Yüce Allah Celle Celaluhu Şuuraa Suresi on dokuzuncu ayette kurulmuş olduğu Arş-ı Ala ile uzay evren arasındaki melekler, cinler, dünyadaki yaşayan insanlar, toprak üstü, toprak altı, karada, havada, suda, bitkilerde ve bunların içinde üstünde altında yaşayan büyük küçük bitkiler, hayvanlar, dört ve iki ayaklı yürüyen, uçan, sürünen, yüzen, etçil otçul, memeli doğuran, memesiz yumurtlayan, yarı ve tam canlı olan canlılardan ve zerre boyutlarda mikroorganizma, mikroskobik virüs ve mikrop gibi milyonlarca çeşit olan milyarlarca, trilyonlarca canlıları kastediyor. Uzaylı U F O ve dünyanın dışında başka bir galakside, başka bir gezegende yaşayan canlılar yoktur, bunlar hepsi bir yalandır. Nefis ve şeytan insanoğluna sürekli çekişme, dövüş, kavga, savaş yapmasını emredecek. İnsanlık birbirini teknoloji ve bilimin sağladığı yeni icatlar, silahlar, zerre boyutta mikroorganizma, virüs, mikrop ile insan insanı öldürecek, katledecek, soykırım yapacak ve doğal afetler, hastalıklar, kazalar ile insan ölümleri çoğalacak, artacak. Fiziksel ve zihinsel engelli sakat insanların sayısı çoğalacak, artacak. İnsanların dünya nüfusu on yedi milyarı asla geçemeyecek. İnsan birbiriyle uğraşırken uzayla, evrenle ilgilenmeye çok fırsat bulamayacak, Dünya, Ay ve Mars'tan başka bir gezegene, galaksiye ayak basamayacak, yerleşip yayılıp çoğalamayacaktır. İnsanoğlu uzayda, evrende sadece kendi eliyle yaptığı robot ve uzay araçları dünyadan bir miktar uzaklaşacak, uzay mekikleri uzay üslerinde ve yakın yörüngemizde bulunan gezegenlerde, Mars ve Ay'da kapalı ortamlarda sınırlı bir şekilde kendi elleriyle götürüp büyüttükleri bir miktar hayvan ve bitkinin dışında bitki hayvan yetiştiremeyecek, büyütemeyecek. İnsanoğlu Mars gezegenini kuzey ve güney kutuplarından ısıtarak ve atmosferini dünya atmosferine benzetecek herhangi bir şey, bir icat, bir buluş, bir çare bulamayacak, yapamayacaktır. İnsanlık ses ve görüntü hariç görüntü ve ses gibi maddeler ve boyutlar arası kara delik veya kendi elleriyle yaptıkları teknolojik cihazlar ile hızlı bir geçiş ışınlanma zamanda geriye geçmişe ve zamanda ileriye geleceğe asla geçiş yapamayacak.
İnsanlık uzayda, evrende, dünyadan hariç başka bir galakside, gezegende asla yaşayan hayat canlı, su, bitki, hayvan bulamayacak. Özellikle Mars gezegeninde hayat, su, bitki ve hayvan yoktur. Mars güneşe iki yüz otuz milyar kilometre uzak iken dünyadan iki yüz yirmi beş milyon kilometre uzak olup eksi doksan derece soğukta ortalama artı otuz derece yaşayacak canlı varlık, bitki ve su bulunması imkansızdır. Atmosferi dünyadakinden yüzde bir kadar olup atmosferi yüksek derecede demir oksit olmasından dolayı ve atmosferi ultraviyole güneş ışınlarını süzecek, önleyecek, engelleyecek bir özelliği yoktur. Böyle bir gezegende canlı varlık ve su, buz, bitki olamaz. Canlılar böyle bir ortamda psikolojik, sosyolojik, fiziksel olarak yaşaması imkansızdır. İnsanlar şimdilik uzayda petrol, doğal gaz, uranyum, toryum, altın, bakır, demir ve yüksek enerjisi olan enerjiye dönüştüreceği madde maden arıyor.